Arkadaşlar yılan dili yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Çok kullanışlı bir aparat sayesinde otuz saniyede takımınızı kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size çupra başta olmak üzere birçok balık türünde kullanılan yılan dili takımını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şöyle bir ürün keşfettim. Bu ürün yılan dili yapımında size çok yardımcı olacak, işinizi kolaylaştıracak bir ürün. Şöyle stoper gibi düşünün. Bu şekilde bir aparat. Çok basit bir aparat ama büyük kolaylıklar sağlıyor. Şimdi ben nasıl kullanacağınızı göstereyim size. Videonun daha net anlaşılabilmesi için bazı yerlerde renkli ip misina kullanacağım ama videonun sonunda size florokarbon misinayla yılan dilinin yapılmış halinde göstereceğim. Başlıyorum. Şöyle ip misina kullanacağım. Renkli belli olması için. Daha sonra da florokarbon misinayla size bitmiş halini göstereceğim. Misinamızı kestikten sonra şuradaki tellerin içinden geçireceğiz misinamızı. Şöyle sırayla ikisinden de geçirdikten sonra şöyle ortalayın misinanın paylarını. Ayarlayın. Şöyle. Bunu size ben en kolay nasıl yapacağınızı araştırdım ve o şekilde gösteriyorum. Şöyle yukarı doğru aldık. Şu alttaki payımız azaldı. Şimdi arkadaşlar şuradaki iki teli çaprazlamasına çekeceğiz. Şöyle. Birinci tel. Bu da ikinci tel. Bu kadar kolay. Bakın. Yılan dilimiz kendiliğinden oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi yılan dilimiz kendiliğinden oluştu. Yılan dilinin zaten en büyük avantajı nedir? Çift kancalıdır ve bu kancalar birbirinden uzak durur. Dolanmayı önler. Şimdi buradaki payı dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi. Buralar kanca bağlamak için paylarımız. Burası da makineden gelen ana misinayı istediğimiz şekilde monte edebileceğimiz pay. Bundan sonrası sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben size bazı fikir vermesi için şöyle şunu tavsiye edebilirim. Özellikle yılan dilinde diğer takımlarda da kullanırım. Şöyle boncuklarla süsleyebilirsiniz. Özellikle karanlık ve bulanık sularda balıkların dikkatini çekmek için.
Ve tabi burada hedef balığınıza göre kanca seçimini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Takımı kurşunlu olarak dipte de kullanabileceğiniz gibi şamandırayla şamandıralı takım olarak da kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir örnek yapayım hemen. Şöyle boncuklarımızı geçirelim. Şimdi ben bunu dip takımı olarak ya da şöyle küçük bir kıstırmayla aynı zamanda şamandıralı olarak da kullanabileceğiniz bir takım haline getireceğim. Şöyle bir tane gezer kurşun alalım. Küçüğünden. Dediğim gibi burada kurşun ağırlığını artırabilirsiniz tabii ki. Ben şu an görsel olması için gösteriyorum size. Kullandığım tüm ekipmanların linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Boncukları taktım. Şöyle. Şu şekilde bir kombinasyonla bunu hem dipte dip balıkları için aynı zamanda bir şamandırayla şamandıralı takım olarak da kullanabilirsiniz. Buraya bir fırdöndü takabilirsiniz. Ya da makineden gelen klipsi fırdöndünüzü buraya bağlayabilirsiniz. Şimdi öyle bir varsayımdan yola çıkalım. Şunu ana makineden gelen klipsi fırdönü varsayalım. Şöyle. Şimdi buraya iki tane kanca bağlayalım. Dediğim gibi kancayı hedef balığınıza göre kendiniz boy ve ebat olarak seçebilirsiniz. Ben şöyle şimdilik iki tane bağlayayım. Ve hemen ardından size bunu florokarbon misinayla bitmiş halinde göstereceğim. Bir tane de düğüm göstereyim. Bu payı dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yaklaşık on on iki santim kadar yapıyorum. Şöyle kolay bir düğüm yapalım. Islatarak çekin. Aynı şekilde diğer tarafı da bağlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aparatımız iki kancanın birbirinden ayrı durmasına fayda sağlıyor. Şimdi arkadaşlar florokarbon misinayla bitmiş halini göstereceğim. Böylece gerginliği daha iyi anlamanızı sağlamak istiyorum. Şimdi dediğim gibi florokarbon misinayla yapıyorum. Şöyle burada da size bir kez daha göstereyim. Şu telleri kendimize doğru çekiyoruz.
Şöyle kolayca kendi yılan dilinizi hazırlayabilirsiniz. Bu payları dilediğiniz şekilde uzatıp kısaltabilirsiniz. Geri çekebilirsiniz. Çok kullanışlı. Şöyle. Şimdi buraya kancaları bağlayayım. Arkadaşlar florokarbon misinayla takım yeniden yaptım. Bu otuzluk bir misina. Şöyle gördüğünüz gibi yılan dili takımımız kolayca hazır. Kancalarımız birbirinden uzak bir şekilde. Bu takımı bu şekilde isterseniz dipte, isterseniz şamandıralı olarak kullanabilirsiniz. Bunu bir çupra takımı olarak düşündüğünüzde buraya uygun ağırlıkta yirmilik otuz gramlık bir gezer kurşunla tamamlayabilirsiniz. Uygun kancalar kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kancalarımız birbirinden gayet ayrık ve gergin duruyor. Bu otuzluk bir misina. Kullandığım tüm malzemelerin, kancaların, florokarbon misinaların, bu ayracın, fosforlu boncuklarımızın, ki bu fosforlu boncuklarımızı iki sebepten dolayı kullanıyoruz. Birinci olarak kurşunla aparat arasında güvenlik sağladığı için misinamızın zedelenmesini engelliyor. İkincisi de görünürlük sağlıyor. Balıkların dikkatini çekiyor. Dediğim gibi tüm ürünlerin linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Temu'nun sağladığı avantajlardan faydalanabilirsiniz. Ayrıca bedava ürünler de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu şekilde. Sorularınız olursa mesajlar kısmından bana yazın. En kısa sürede cevaplamaya çalışırım.
Ben iki yıldır Temu'dan birçok alışveriş yaptım ve tamamından memnun kaldığımı söyleyebilirim. Üstelik fiyatları piyasanın çok altında ve ürünleri gerçekten kaliteli. Açıklamalara bıraktığım linkler üzerinden tıklayarak siz de bu avantajlardan yararlanabilirsiniz.